Merhabalar Y K S tayfam, bugün ne yapıyoruz? Kümeler. Hemen başlığımı atarken küme nedir sorusunu size sormak istiyorum. Küme nedir arkadaşım? Küme iyi tanımlanmış nesneler topluluğuna denir. İyi tanımlanmış nesneler topluluğu da ne demek? Arkadaşım şöyle bir şey. Mesela diyelim ki ben söylediğimde hepinizin aklına aynı şey geliyorsa. Diyelim ki iyi tanımlanmış nesneler topluluğunda şöyle bir şey diyorum. Türkiye'nin illeri. Eminim ki beni dinleyen, izleyen herkes aynı cevabı verecektir. Türkiye'deki seksen bir ili sayarak. Peki size şöyle bir şey desem, sınıfınızdaki başarılı insanlar. Ne olacak? Herkes farklı cevap verecek. Aynı sınıfındaki arkadaşım bile farklı cevap verecek. Çünkü kimi sınırda olana sen başarısız görürken başkası başarılı görebilecektir, değil mi? İyi tanımlanmış nesneler topluluğudur. Dolayısıyla kümelerimizi tanımladıktan sonra bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Şimdi kümeleri belirtirken üç şekilde belirtebiliyorum arkadaşım. Üç şekil dediğim mesela A diyelim, mevsimler. Evet, mevsimler. Bu nedir biliyor musun arkadaşım? Bu ortak özellik yöntemi. Özelliğiyle birlikte belirttiğim için. Aynı A kümemizi bu sefer liste yöntemiyle yazıyorum. Yaz, ilkbahar, kış, sonbahar olarak belirttim. Bu da liste yöntemidir arkadaşım. Liste yöntemi. En çok karşımıza çıkan da nedir? Şema yöntemi değil mi? Şema yöntemiyle de aynen elemanlarımızı içeriye belirtiyoruz. Belirtirken kümemizin adı büyük harfle yazılır. İçeridekiler de küçük harfle. Hemen yazıyorum. Yaz, ilkbahar, kış, sonbahar. Tabii içeridekileri küçük harfle derken herhangi bir e, kelime değil de e, harf olacağı zaman küçük harfle belirtiyoruz ki karışmasın diye. Bu arada burada eleman sayımız kaç? A kümemizin eleman sayısı dörttür. dört tane eleman kümesi var. Peki alt küme sayısı kaç? Alt küme sayısına hemen bakalım. Alt küme sayısı iki üzeri n formülüyle bulunur arkadaşım. iki üssü dörtten on altı olduğunu görüyoruz. Öz alt küme. Öz alt kümede bir eksiktir arkadaşım. Kendisi yoktur. Dolayısıyla iki üzeri dört eksi birden on beş tane öz alt kümemiz vardır. E dediğimiz küme evrensel kümedir. Şimdi ben şurada şunu belirteceğim.
Bir A ve B kümesi çiziyorum arkadaşım. A ve B eleman yerleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı diye. Şimdi bana A kümesinin elemanları nedir denildiğinde A kümesi bir, iki, üç elemanından ibarettir. B kümesine geçtim. B kümesi nedir? üç, dört, beş, altı. Hemen hatta biraz daha farklılaştıracağım arkadaşım. Şuna bir de evrensel ekleyeceğim. Hatta ikisinin dışına da yedi ile sekizi yazacağım. Şimdi burada A'nın tümleyeni, yani A kümesinin dışında kalan, hemen yapıştırıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz. B'nin tümleyeni de tahmin edersiniz ki bir, iki, yedi, sekiz. A fark B. Bu ne demek biliyor musun? A'nın içinde olacak ama B'nin içinde olmayacak. O yüzden B'yi komple dışladığımda bir ve iki kaldı arkadaşım. bir ve ikiyi yapıştırıyorum. B fark A ise aynı şekilde B'nin içinde olup A'yı dışladığımda dört, beş, altıyı görüyorum. Evrensel kümem nedir? Evet, evrensel küme tamamen içinde olanlar, yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olarak buluyorum. A birleşim B. Evet, bu sembolümüzün adı birleşim. Şimdi A ile B'de var olan bütün elemanlar. Şunu unutma, kümenin içerisinde bir eleman iki defa yazılmaz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani sen şunu diyemezsin. Ya hocam A'da bir, iki, üç, B'de üç, dört, beş, altı. üçü iki defa yazamıyoruz. A kesişim B. Şu sembolümüzün adı da kesişim. Dolayısıyla nasıl yapıyoruz? A ile B'deki ortak elemanım olan üçü yapıştırıyorum. Evet, bize kümelerde neyin neresi olduğu çok önemli. A'nın elemanı, B'nin elemanı, A fark B'nin elemanı, A'nın tümleyeni, B'nin tümleyeni, A birleşim B, A kesişim B, evrensel. Bunların yeri ekstra önemlidir. Ne yaptık? Kümeyi ne olduğunu söyledik, gösterim şekilleri, dolayısıyla eleman sayısı, alt küme, öz alt küme sayısı nasıl hesaplanır onu gösterdik. Şimdi problemlerimizde ne yapacağız arkadaşım? Problemlerimizde harflendirme tekniği çok önemli. Özellikle problem geliyor, özellikle harflendirme tekniği uygulanarak çözülebilecek problemler. Mesela örnek veriyorum. İngilizce, Almanca, Fransızca. Şimdi bir sınıftaki öğrenciler mutlaka bu üç kurstan herhangi birine gidiyor. Böyle yaptık. Yani dışarıda elemanımız yok, bunu söylemek istiyor. İngilizceye gidenler. Arkadaşım bak ne yapıyorum. A, B, C, D, E, F, G yazdım. İngilizceye gidenler, yani A artı B artı F artı D İngilizceye gidenler on sekiz kişi direkt yapıştırıyorum.
Sadece Almanca'ya gidenler. Hemen burada C olduğunu görüyorum. dört kişi. Almanca ve Fransızca'ya gidenler. Hemen D artı Almanca ve Fransızca. D artı E yedi kişi. Uyduruyorum. Tüm sınıfın mevcudu A, B, C, D, E, F. C, D, E, F, G. kırk dokuz kişi olduğuna göre falan filan böyle. Yani burada denklemleri oluşturursun ve bu denklemler üzerinden gidersin. Dolayısıyla kümelerde problem gördüğümüzde ne yapıyormuşuz? Harflendirme yapıyoruz. Harflendirmeden denklem oluşturup denklemde yerine yerleştiriyoruz. Bu yerine yerleştirirken dipnot ilk önce varsa en kesişimi yerleştir. En kesişim dediğim yer burada nedir? D harfi. D'yi vermişse ilk önce onu yerleştir. Daha sonra ikili kesişim olanlar, yani B D, F D, D E. Daha sonra kesişim olan yerleri en son gittikçe dar kapsamdan geniş kapsama gidersen o zaman çözüm bir tık daha kolaylaşır arkadaşım. Kümelerde dipnotlarımızı yazıyorsun. Bunlara bakarak soru çözümlerini deniyorsun. Haydi bakalım, kolay gelsin. Görüşmek üzere.